Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda tren istasyonundayım. Bakın, Pendik'e gideceğim. Pendik'e gidip ne yapacağım soracak olursanız da yakında kardeşimin nişanı var. Nişan için kendime elbise almam gerekiyor. Birkaç gün kaldı ve ben şu anda çok yoğunum. Trene bineceğim ve dediğim gibi Pendik'e gidip oradan kendime elbise alacağım. Sonra geleceğim, jel mum süs yapacağım kardeşimin nişanı için. Daha sonra valizimi hazırlayacağım. Tabii bunların hepsini size vlog vlog çekeceğim. Ben şimdi tren geldi bakın. Trene binip Pendik'e doğru gideyim. Pendik'te tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şu an dağıldım. Pendik'ten geldim. Hava sıcak. Terden öldüm. Şimdi de kardeşimin süslerini yapacağım. Bu arada elbisemi aldım. Tabii onun nişan günü göstereceğim size. Nişanda çünkü vloglayacağım. Ondan sonra şu anda gördüğünüz gibi şurada şişelerimi çıkarttım. Bakın burada. Şimdi bunlardan jel mum yapacağım kardeşime. Şimdi ben diğer malzemeleri getireyim. Jel mumu yapmaya başlayayım. Jel mumu yaptıktan sonra da zaten tek çantamı hazırlamak kalıyor. Bir de yolluk bir şeyler hazırlayacağım. Onlar kalıyor. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süslerimi yapmaya başladım. Size son halini göstereyim. Şu anda bu şekilde oldu. Tabii ben bunu çiçeklerle, bakın çiçeklerim burada. Bu çiçeklerle süsleyeceğim. Tabii süslü halini nişanda göreceksiniz. Şimdi gidelim, çantamızı hazırlayalım. Hadi bakalım hep beraber bavul hazırlamaya. Evet, gördüğünüz gibi buraya eşyalarımızı çıkarttım. Şimdi neler aldığımı söyleyeyim. Burada gömlekler ve sıfır kollu tişörtlerim var. Burada yarım kollu tişörtlerim var. Bir tane pijama takımı aldım. Ve burada da ipli tişörtlerim var, görüyorsunuz. Burada da kapri şort, tight ve aşofman altım var. Burada da sıfır kollularım var. 3 tane sıfır kollu aldım. 2-3 tane de elbise aldım. Giyinir miyim giyinmez miyim bilmiyorum ama yanımda bulunsun. Burada da Erdal'ın sıfır kolluları var. 5-6 tane sıfır kollu var burada. Erdal'ın pantolonu ve şortları var. Burada da Erdal'ın yarım kolluları var. Görüyorsunuz. Bayağı bir yarım kollu da aldım. Ve burada yarım kollu gömlekle uzun kollu gömlek ve kumaş pantolon, bir de kemer var. Biliyorsunuz kardeşimin nişanı da var. Onun için de yanımıza eşya götürüyoruz. Ben şimdi bunların hepsini çantamıza yerleştireyim. Ve sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantamızı hazırladık. Şöyle tarak, makyaj çantam vardı. İçinde gerekli olabilecek şeyler. Asel'e toka yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Çok da tatlış oldu. Elbisesine de uyuyor. Ve düzleştiriciyi de koyduk. Artık çantamız hazır. Süslerimi de tamamladım arkadaşlar. Artık çantamızı kapatabiliriz. Ve daha sonra yemek yiyip yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, saatlerimiz gece 1'i gösteriyor ve biz yola çıktık. Balıkesir'e gidiyoruz. Yolda neler yapacağız, neler edeceğiz. Neyse şimdi biz yola çıkalım, molada tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi ücret ödemesi yapacağız. Paramızı ödeyeceğiz ve sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık burada ödeme yapılmıyormuş. Direktmen gidip bankadan ödeme yapacakmışız. Biz şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bu arada Osman Gazi Köprüsü'nün ödemeleri Ziraat Bankası'ndan yapılıyormuş, bilginiz olsun. Veya internetten de yapabiliyorsunuz ama Ziraat Bankası kesin garanti olur. İnternetten yaparsınız, sonra gözükmez bir şey olur, boşuna ceza ödemeyin. Biz şimdi yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biz Akçay'a geldik. Kızımıza kavuşmamıza yaklaşık 2-3 dakika kaldı. Erdal, ne hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Doğru söyle be.
Evet.
Asel de arkadaşlar kaç gündür yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız deyip duruyormuş. Annemler gelecek. Demin babam video yolluyor. İşte Asel diyor ki yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız annemler gelecek. <laughs> Şimdi bakayım bizi görünce ne yapacak, çok merak ediyorum.
Geliyorum, geliyorum. Bekle.
Asel gelsene. İçeriye mi geleyim? Tamam, geliyorum.
Gel diyor baba baba.
<laughs>
Şeyden aşağı düşecek. Kim geldi?
Asel. Asel.
Bana ne aldın?
Gel sarılsana bana.
Anne.
Aşkım. Özledin mi beni?
Özledim.
Ne kadar?
Ne kadar özledim bir göster.
Özledim.
<laughs> Çok özledim diyor, gidiyor valla. Çağla sen beni özledin mi?
Çok.
Ay ben seni. <laughs> Anne sen beni özledin mi canım?
Özledim kızım.
Özle anne. Ne varsa sende var.
Ya. Kim açmış babasına?
Hı?
Daha ne olur? Daha ne?
Aa, bebek gördüm.
Sarıldınız.
Hoş geldin babacığım de.
Ben gidiyorum. Bana küstüm.
Ama baba elini yüzünü yıkamadı.
Ay.
Hiç babaya söylemiyor.
Erdal, Cansel'e ilk onu söyledi. Diyor git elini yüzünü yıka, maskeni çıkar.
Bana ne yapıyor?
Bak babasına söylemiyor.
Sen babaya niye söylemedin? Babaya niye söylemedin?
Neye?
Elini yüzünü yıka maskeni çıkar diye.
Ay söylemedi mi? Anne mi söyledi? Ne söyledi? Söylemedi. Biz hepimiz şahidiz. Anneye söyledi mi?
Evet, bana dedin ki elini yüzünü yıka maskeni çıkar dedin. Babaya demedin. Ha sen? Niye demedin?
Ona demiyor. Cevap ver.
Anne bizim evimiz nerede?
Çayırova'da.
Ne Çayırova'da?
Evet.
O zaman hadi gidelim.
Gidelim mi? Tamam. Gideceğiz, tamam mı? Az kaldı.
Çayırova'ya mı gitmek istiyorsun?
Evet, biz şimdi kahvaltı yapıyoruz. Anneannem nişan için Erzincan'dan geldi. Görüyorsunuz tulum peyniri getirmiş. Süzme peynir getirmiş. Ve saç ekmeği sıcak sıcak. Evet, herkese tekrardan merhaba. Biz şu anda Akçay merkeze geldik. Nişan için yemek yaptıracağız ve onun için araştırma yapıyoruz.
Ben geldiğimde biraz dinlendim. Uyumuşum. Daha yeni kalktım ve direkt dışarı çıktık. Şu anda yemek yerlerine bakacağız. Nişanda yemeği dışarıda yaptıracağız. Biz şimdi yemek yerlerine bakalım. Sonra tekrar görüşelim. Evet, herkese günaydınlar. Şu anda vlogumu açmamın tek sebebi vlogumu kapatmak için arkadaşlar. Çünkü az sonra size nişan vlogu çekeceğim. Bugün kardeşimin nişanı var ve biliyorsunuz dün biz yoldan geldik. Çok yorulduk. Gittik, son hazırlıkları tamamladık vesaire. Şimdi de nişanımızı yapıyoruz. Hadi bakalım, bugünlük benden bu kadar. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk 34 sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.